Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Object Oriented MySQL fonksiyonlarıyla ve P H P altyapısı kullanarak e, sizlere bir guest tablomuzdan, bir e, misafir, bir üye tablomuzdan I D, ad, soyad çekeceğiz ve en sonda datalarımızı sadece soyad kayıtlı e, row fonksiyonuyla döndürmeyi göstereceğim. Yani burada temel işlemimiz verilerimizi sadece soyad şeklinde ekrana yazdırmak olacak. Dilerseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Server name adında artık bunlar e, geleneksel milli e, P H P kodlarımız. Burada veri tabanımızı bağlayacağız. E, işte username alacağım ben. E, password alacağım bir. Klavye değiştirdim bu arada. Kusura bakmayın, o yüzden biraz alışma süreci diyerekten e, kendimi kandırayım. Çünkü e, tuşların falan yerleri değişti. O yüzden bazen böyle küçük sıkıntılar çekebiliyorum. Şimdi arkadaşlar, burada temel basic bir noktamız var. Ee, burada bilgileri az sonra dolduracağız. Önce bizim e, şöyle yapalım. Create connect diyelim ve burada veri tabanımızın kodlarını deneyeceğiz. Yani çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Con diyorum, new MySQL diyerek arkadaşlar benden e, işte ne alsın? Server name alacak mesela. E, ne vermişiz? Username alacak. Password alacak. Ve bir de D B name alacak. E, D B name'i de aldıktan sonra arkadaşlar artık buradaki son işlemimiz check connection olacak. Yani e, ne diyelim buna? Burada Türkçesi şu şekilde: e, bağlantı yapıldıktan sonra, connect olduktan sonra kontrol ediyoruz. Bir durum var mı yok mu? Yani buradaki aşamada biz e, durumumuzun hatalı mı yoksa başarılı mı oluş, olup olmadığını döndüreceğiz. Bunun için if komutunu kullanıyoruz ve condition içerisinde con diyorum ve buna e, MySQL connect kısmını normalde burada kullanabilirim. Ama biz yukarıda bu şekilde kullanmadığımız için sadece connect error adında bir e, connection tanımlayacağım ve e, bunun içerisinde, yani şu kod yazan kısma da diyeceğim ki die fonksiyonuyla beraber işte bağlantı başarısız, bu şekilde. Burada sadece bağlantı başarısız yazısı dönecek arkadaşlar ve sonrasında şöyle bir işlem yapacağım. E, con diyeceğim. Bunu eşitliyorum. Connect alt error içerisinde bunu eşitliyorum arkadaşlar ve burayla da işlemim bitiyor. Şimdi sırada yapmam gereken işlem S Q L komutuyla şimdi S Q L'den gelen verileri e, select ile beraber I D, first name ve last name olarak çekeceğim. Sizin tablonuz neyse buna göre çekebilirsiniz. Ama MyGuest tablosundan order by last name ile kullanacağım. Bunu şu şekilde anlatacağım sizlere. S Q L komutunu aldım. Geldim babacığım. Şimdi S Q L komutumun içerisinde select dedim. I D'yi seçeceğim. First name. Sizde tabii ki e, böyle olmak zorunda değil. E, veriler farklı olabilir. Bir de last name çekeceğim ve from deyip işte myGuest diyebilirim. MyGuest niye diyorum? E, bu tablodan çekeceğim çünkü. E, MyGuest deyip order by diyorum ve bu sefer order by arkadaşlar last name olarak alacağım. Şimdi select'te e, I D, first name, last name aldım MyGuest veri tabanından. Şimdi ise order by diyerek sadece last name'i özelleştirilir bir fonksiyon içerisine aldıktan sonra diyeceğim ki şurayı kapatalım. Result adında bir değişken olacağım ve result'umu arkadaşlar vermiş olacağım değer con query. Con'a bir query atacağım. Az önce yapmış olduğum işlemin query metoduyla yapılmış hali. Sık sık bunları zaten videolarda kullanıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. S Q L'de içerisine alıp burayla da işim bitiyor arkadaşlar şu anda. Şimdi veri tabanı kısmında yapmam gereken işlem bu kadardı. Artık output data of each row dediğimiz kısma geçiyoruz ve bu kısımda da artık sonuçlarımızı row şeklinde döndüreceğiz. Nasıl döndürelim? Ben if ile döndüreceğim galiba şu an. If diyelim. Bakalım, en sonunda kodların açık halini paylaşacağım. If diyorum, result değeri tanımlamıştık. Num rows adında bir değişkeni alıyorum ve bunları sıfırdan büyük olup olmamasını önce kontrol ettirtiyorum. Ona göre değerlerini döndürteceğim. Bir de while döngüsünü ortaya sokabiliriz. While'de de arkadaşlar buraya yine row alacağım. Çünkü yukarıda row yazdık. Row'u aldım. Result ile eşitliyorum. Bir saniye. Result ile eşitliyorum arkadaşlar ve fetch assoc kullanacağım. Burada temel mantık zaten bizim fetch assoc olarak burayı kullanıyor olmamız. Kapattık, geldik. Ne yapacağız? Echo'muzu I D olarak yazdıracağız. Sadece I D'yi yazdıralım. Şöyle I D diyelim ve yine tabii ki row'la döndüreceğiz. Row diyorum. I D'mi alıyorum buradan. Bir nokta daha koyuyorum. Devamında bir veri daha gireceğim. Kapattım. İçerisinde bir veri daha alıyorum arkadaşlar. Name deyip bu sefer burayı döndüreceğim. Aslında bu kodu şöyle alabilirim. Bir saniye. Şöyle yapalım. Şuraya da bir tane yazdıralım. Tamam, şimdi echo I D aldık. Ee, daha sonra name alacağız. Bir de last last name aldıracağım. O zaman I D yerine last name ve name yerine name olarak, hatta first name first name olarak aldıracağım. Şu anda row ile döndürmüş oluyorum eğer bu değerler varsa. Yoksa diyorum tekrardan. Yoksa ise de çok yanlış yerlere gitti. Yazdırmadık. Kurban ile uğraştıracak. Else diyorum tekrardan. Else'in içerisinde bu sefer diyorum ki echo sıfır sonuç döndü. Yani ne demek istiyorum? Eğer veriler yoksa ve sıfırdan küçükse, şurada işte sıfırdan büyük veriler varsa alıyor. Yani değerler varsa sıfırdan fazla alıyor. Yoksa da işte sıfır sonuç döndü. Yani sonuç yok anlamına getirtiyor. Sonra ne yapmam gerekiyor en son işlem olarak? Bu işlemler bitiyor ve en son buraya gelip con deyip Close ediyorum. Ve kodumu buradan sonra kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar basit bir con yapısı oluşturmuş olduk. Ee, umarım anlamışsınızdır. Olabildiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Ee, burada connect yaptık. Burada veri tabanımızın bağlantısını kontrol ettik, bir sıkıntı var mı diye. Burada S Q L sorgumuzu yazdık. Hatta şuraya ayıralım. S Q L sorgumuzu yazdık. Bunları result'a bağladık. Ee, eğer result değerimiz varsa bu bilgileri verdi. Yoksa sonucu sıfır döndürdü. Aslında temel mantık da buydu yapmak istediğimiz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. İyi günler.